He, ya da biz de daha az önce geldik. Halil'le ikimiz gittiydik ki ben hiç tanımadım İsmet'i. Geldi geçti gidiyor. Vallahi çok değişmiş, şişmanlamış, değişmiş.
Oo.
Halil diyor bu İsmet kız diyor, yok ben o değil diyor.
Halil.
He. Kim? He, hadi çok çok selam söyle bana. Hadi. <laughs> Hadi.
Gel cici kız buraya otur da beraber çıkalım. Onu Türkiye'de göstereyim. Gel.
Bu bizim kendi kasetimiz de Türkiye'ye ayrı çeksin bir Halil.
Türkiye'de ayrı mı? Onun da ikisini yapar götürürüz değil mi cici kız?
Kim gelmiş? Bak dayısı gelmiş, gördün mü?
Halil.
Han dayı?
Gel Halil.
Bu üçüncü kaseti dolduruyor. Halil doğdu doğalı her hafta üç beş dakika alıyor.
Çok güzel o zaman.
Doğuştan beri hatıra.
Hatıra.
Halil.
Bak bak dayı gelmiş, dayısı gelmiş.
Hani bir çağırıp sesini duyalım.
<laughs> Hani bir top dedi dayına bir hani top, hani top, hani topu, hani top.
Hani top nerede top?
Halil.
Halil de.
Şşş.
Hmm. Hadi cici kız Halil de.
Şşş, şşş, atma canım.
El salla. Hadi.
Yapma yapma bak kim gelmiş, dayısı gelmiş. Halil, Halil.
Halil. Koca kız aman yarabbim cici kız kocaman olmuş o.
Halil.
Mevlüt nerede lan?
Kahve mi?
Mevlüt aşağı indi herhalde.
Aşağı ne?
Mevlüt de değişmiş bayağı.
Sen giderken ufaktı ya.
Yok şey şey olmuş biraz. Değişmiş.
Çocuk döneminden geldim ben.
Kaç yaşında o şimdi? O on dokuz mu yirmi mi?
Yirmi herhalde.
on dokuz olması değil.
On dokuz.
on dokuz.
Tamam. Heh. Tamam.
Kolonya dök herhalde. Hadi kolonya dök de bir de görsün böyle misafir gelmiş. Hadi dök herkese gel. Herkese.
Dökme lan şuraya.
Bunu yeni mi aldınız?
Yok sen, sen çekmedin miydi?
Ne diyorsun kızım?
O, aynı kamera.
Kapatacağım Mustafa.
Eniştem yüze yüze gider. İçinde havuz da var. Suda çıkmaz yani sen oraya
Şimdi kendimiz de biliyor musun geziyor? E, ufak tefeğini de koyuyorsun arabaya bütün. Uçağa, uçağına gitsem, uçağına da bir perişan oluyorum. Bir yığın bagajımız var mı? Araba uçaktan al, otobüse koy, otobüsten al,
Havaalanında bir perişan oluyor.
Hayır ona bakma da Türkiye'de insan rezil oluyor.
takıya koy. Türkiye'de de rezil oluyor. E burada kapının önünde bindiriyorsun, kapının önünde indiriyorsun. E rahat, hani da işte yolculuk güzeldi.
Ayşe'ye telefon etti mi?
Ettik.
Öyle varmış sağ evet.
<laughs> Sabah ettik. Karnım ağrıdı otobüste diyor Rukiye.
İstanbul-Ankara yolunda
Ha bir de şey gitti miydi? Dudu gitti miydi?
uykusuz şoför tarafından kasap gibi yüzlerce insanın öldürülmesini engelleyecek mi?
Hadi topunu ver Özlem, top oynasın bir.
Sigorta hastanesinde, çocuk hastanesinde, ameliyathanede mikrop kaparak, ameliyat
Oyna hadi top. Ops. Yeah.
Hep Mehmet Gül Özlem'in hakkı gideydin ha Mehmet'e yetişin.
sırasında mikrop kaparak veya doğum sırasında mikrop kaparak ölen çocuğun veya bir yaşlı insanın, bir hastanın ölümünü ortadan kaldıracak mı?
Gelsin Yasin yanına.
Gel Halil.
Evet, başlıklarımız böyle.
Halil.
Şimdi hemen
Halil.
Gel.
ayrıntılara geçiyoruz.
Gel Yasin'in yanına gel. Gel.
Allah Halil Esra'yı
Gel.
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel,
kıvırttırıyor.
Gel.
dünyada demokrasi ve insan hakları rüzgarı
<laughs>
Halil oynayacak orada.
estiğini, artık herkesin gönlündeki bu nefret dargınlığı ve kırgınlığı atması gerektiğini
Uçuyor Esra.
Al.
bildirdi.
Nereye?
Abini ısırmaya.
Bulgaristan'daki Türk asıllı Bulgar vatandaşları artık
Çocuğa değil.
Hatta sil onları ne bakıyorsun?
hiçbir kaygısı ve kuşkusu olmaması gerektiğini belirten Cumhurbaşkanı Demirel,
Ee?
Sen ısıracağım.
bunların diğer Bulgar vatandaşları gibi eşit muameleye tabi
Isıracak İsmet otur.
Kopardır beyni.
tutulmasında bir sakınca bulunmadığını söyledi. Demirel, Bulgaristan ziyaretinin son gününde bu ülkedeki Türk asıllı Bulgar vatandaşların yoğun olarak yaşadığı Şumnu bölgesini ziyaret etti.
Oh.
Cumhurbaşkanı Demirel ve beraberindekiler yurda döndü.
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel için resmi uğurlama töreni Sofya'da Boyana Sarayı'nda yapıldı. Buradaki törende iki ülkenin ulusal marşları dinlendi ve Cumhurbaşkanları tören kıtasını denetledi.
Yasin. Yasin. Gözü sende onun.
Hasta bak.
Oh. Halil.
Göz oldu.
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ve Bulgaristan Cumhurbaşkanı Jelyo
He.
Hayır o komünün kağıdında bize de gelmiş.
Jelev tören sonrası kısa bir sohbet yaptılar.
Gittiniz mi?
Kalktık gittik.
Niye?
Ne atıyorsun?
Şey.
Cumhurbaşkanı Demirel, Sofya'dan Bulgaristan yönetiminin tahsis
Manyak mısın? Atılır mı?
Ben Hülya gelemem.
ettiği özel bir uçakla
Ya gelir.
Emmeli deli bunlar ya.
Targovişte kentine geçti.
Şey gezme için.
Bye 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 bye.
Bize gelen.
Gezme diye böyle.
Dosya.
He, o dosya gezme için mi?
Olacak Gezme için de Hülya okulda var.
Olacak.
Al
Köklü adıyla bilinen Venets kasabasına gittiler.
Ha, kız mı çağırıyor?
Damat gezme geldi.
Hülya, Hülya okuyamamış.
Cumhurbaşkanı Demirel, buraya girişinde
Can ben
Kız çağırıyor.
soydaşların yoğun sevgi gösterileriyle karşılandı.
Bir Halil bana de insan o zaman. Özlem Halil al da gel.
Kime? Balık almış.
Özlem Halil al.
<laughs> Ben büyüğüm o zaman bak.
Gel. Halil Halil.
Gel.
Bak sen.
Hadi bak. Gel.
Meydanda toplanan halkın iki ülke arasında iyi komşuluk ilişkilerinin gelişmesini istediklerini, sonuçlarını
Gel bak.
Abi.
ülkelerinde de görmek istediklerini söyledi.
Anne Esra nerede böyle var?
Cumhurbaşkanı Süleyman